Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hepiniz yine yeni videomuza, evime hoş geldiniz. Yine Bakara suresindeki kaldığımız ayetten 29. ayetti bu. Oradan devam edelim. Hepiniz iyisinizdir inşallah. Ben de çok şükür elhamdülillah Rabbime iyiyim. Her zaman dediğimiz gibi dualarımız Rabbimiz bu ayet-i kerimeleri bizim anlayışımızla değil, onun bizim nasıl anlamamızı murad ediyorsa o şekilde anlamayı nasip etsin inşallah. Estağfirullah, Bismillah. Hüvellezi, o Allah, öyle Allah ki halaka leküm, sizi halk etti. Ma fil erzı cemian, yani topluca hepinizi halk etti. Sümmesteve, sonra düzenledi, istiva etti. İle semai, göğe kadar. Fesevvehünne, onlarda vardır, yani o yerde ve göklerde vardır. Seb'a semavatin, 7 kat vardır. Ve huve bikülli şeyin alim, o her şeyi de ilmiyle kuşatıcıdır. Yeryüzünde ne varsa tamamını sizin için yaratan, sonra göğe yönelerek onları 7 gök olarak tamamlayıp düzene koyan odur ve o her şeyi hakkıyla bilmektedir. Her zaman yaptığımız gibi tefsir, Diyanet İşleri Vakfı'nın sitesinden, Kur'an Yolu tefsirinden biraz okuyalım. Okumadan önce burada bu ayet-i kerimede gökleri 7 kat olarak belirtmiş. Başka ayet-i kerimelerde ya da bazı hadis-i şeriflerde aynı şekilde arzın da, yani yeryüzünün de 7 kat altının olduğu bilinir ve söylenir. Burada gökyüzüne örnek çekmiş dikkatlerimizi. Bunda da hikmetler vardır. Evet, tefsirden okuduğumuzda ne demiş Cenab-ı Hak? Yerin ve göklerin bir başlangıcının bulunduğu, bundan önce yer ve göklerin mevcut olmadığı matematik, astronomi, güneş fiziği gibi ilgili bilim dallarında da tespit edilmiştir. Yapılan araştırma, gözlem ve hesaplar ilk evren maddesinin çıplak atomlardan oluşan kocaman bir küre halinde olduğunu, bu çıplak atomlar arasındaki karşılıklı şiddetli itme ile bu ilk evren maddesinin açılarak patlayan bir bomba gibi evrene yayıldığını göstermektedir.
İşte inanç sistemi yaratılma demiş buna, meydana getirme demiş. Tasavvufta da, irfan ehlinlerin lügatında da yaratma değil, halk etme. Zaten ayet-i kerimede de dikkatinizi çektiyse halkı yani halaka kelimesini söylemiştir. Yaratma kelimesiyle halk kelimesinin arasındaki fark nedir diye soracak olursak, yaratma iki varlıktan, yani yaratan ve yaratılan, Allah ve kul, Rab ve merbup gibi ilişiğidir bunlar. Yani iki varlığın meydana gelmesi ama tasavvuf ehli hiçbir zaman ikiliği kabul etmediği için, çünkü bütün bu gözümüzün gördüğü alem kendimiz de dahil olmak üzere Cenab-ı Hakk'ın ilahi bir aynasından yansıması olduğu vecihle bakıldığında, yani yine burada geçen bir Bakara suresinde geleceğiz o ayete de, her nereye yönelirseniz Hakk'ın veçi oradadır. Fe eynemâ tüvelli fesemme veçullah geçer orijinalinde de. Bu ayeti kerimede söylendiği gibi her nereye baksak Hakk'ın veçi oradadır yönüyle bakıldığında tevhid, yani orada yaratan ve yaratılan değil, halk kelimesi zuhur ve tecelli çıkar. Ama tabii ki yaratılma dediğinde de o da kendi mertebesinde doğrudur. Kul kulluğunda, hak haklığında, hak bizi meydana getirmiştir, yaratmıştır gibi de düşünebiliriz. Peki buna inançsız olan toplumlar, işte evrim teorisi diyenler de aynen burada dediği gibi atomlar arasındaki karşılıklı şiddetli itme ve ilk evren maddesinin açılarak patlaması ve bomba gibi evrene yayıldığını bunu ne diye açıklamışlar? Big Bang diye açıklamışlar. Tabii herkes nasıl açıklarsa açıklasın, sonuçta bu oluşum meydana gelmiş ve bu oluşumun neticesinde canlılar, evren düzenlene düzenlene derece derece tedrici olarak mükemmel olarak bu zamana kadar gelmiştir. İlk evren maddesinin nasıl var olduğu bilimin meçhulüdür. Bütün semavi dinler bunun bir yaratıcısının olduğu, sonraki gelişmeleri de ilmi sonsuz, hikmeti, kudreti ve sanatı eşsiz olan yaratıcının sağladığı konusunda ittifak etmişlerdir. Tabii ki bütün inanç sistemi Hristiyanlıkta, Yahudilikte ve bütün semavi dinlerde Cenab-ı Hakk'ın ya da Tanrı'nın, Allah'ın onların kendi dillerinde nasıl bir var edicinin olduğunu bilindiği için bunu bu şekilde kabullenip inanmışlardır. Yedi sema diye anılan gökleri de yedi gök olarak yaratıp düzenleyenin Allah olduğunu bildirmektedir. Bu yedi göğü dünyanın gökleri veya uzayın gökleri olarak kabul eden tefsirciler eski Aristo ve Batlamyus Nazariyesine göre Orta Çağ'dan sonra da Kopernik, Galile, Kepler, Newton, Einstein, Hawking çizgisinde gelişen güneş ve kainat nazariyesine göre Orta Çağ'dan sonra da Kopernik, özür dilerim aynı satırı tekrar okuyorum. Kopernik, Galile, Hawking çizgisine gelişen güneş ve kainat sistemleriyle ilgili bilgilere göre açıklamalar yapmışlardır. Öte yandan keşif ve ilham kaynağı ile zenginleştirilmiş bulunan tasavvuf ve irfan yolunda yedi gök ile ilgili farklı ve ilgi çekici açıklamalar vardır. Bunlardan biri şöyledir. Allah Teala'nın yarattıkları, yani buna ne denir? Masivallah ya da ma halkıllah, Allah'ın halk ettikleri halk ve emir alemleri olarak ikiye ayrılır. Halk alemi maddidir. Yani bizler, Cenab-ı Hakk'ın meydana getirdiği halk. Maddidir, cisimlidir. Emir alemi cisimsizdir. Emir alemi dediği de ruhlar alemi olabilir, daha yukarı mertebeler olabilir, misal alemi olabilir. Bu şekilde isimlendirebiliriz. Bu alemler latiftir. Bu iki alemi birbirinden arş ayırır. Halk alemindeki maddilik aşağıdan yukarıya doğru azalıp incelerek maddesizliğe dönüşür. Halk aleminin en alt katında bütün büyüklük ve sonsuzluk görüntüsü içinde bir yukarısına göre çok küçük olan evren vardır. Bu evren maddidir, Kur'an'da geçen 7 semaya dahil değildir. Bundan sonra birinci sema başlar. Bu semanın bütün galaksileriyle birlikte evrenden büyüklüğü damlaya nispetle deniz gibidir. Evet, şimdi ortayı arş olarak kabul ettiğimizde, bu kalemi arş olarak kabul ettiğimizde bunun daha yukarıları var. Fakat bir üst kata çıktığında alt katın damlanın denize misali gibidir, büyümesi misali. Yani buna da örnek olarak dünyamızı düşündüğümüz zaman demek ki bizim bilmediğimiz alemler dünyamıza nispetle derya ve deniz mesabesinde. Mümin kalbi işte bu latife olan kalptir. İşte Cenab-ı Hak ben yere göğe sığmam, mümin kulumun kalbine sığarım dediği hadis-i şerifteki bu kalp işte bu latife olan kalptir. Yani bizim bu elimizle tutacağımız yumruk büyüklüğündeki vücudumuzda olan kalp değil, onun içine aldığı mana. Ve bu burada nedir bu da? Kalp, ruh, sır, hafi ve ahfa vardır. Bu hadislerde geçen ve çok geniş olduğundan söz edilen müminin kalbi evrenin ötesindedir. Madde yoğun değildir. Yani madde olan ya da yoğunlaşan bir şey değildir. Bu semalarda ruhlar, melekler, cennetler vesaire varlıkların yer aldığı Miraç hadisi gibi hadislerde geçmektedir. Bütün bunlar her şeyi hakkıyla bilen ve her şeye kadir olan Allah Teala tarafından yaratılmıştır. Onun izni ve iradesi dahilinde hareket ederler.
Bu şekilde bir açıklama yapmış. Ben diğer kaynaklardan da biraz bir şeyler çalıştım. Orayı da bir okuyalım. Evet, Bakara Suresi 29. ayette Allah'ın gökleri ve yerleri belirli bir düzende yarattığından bahsedilir. Birçok ayette kudretin ve yaratılışın bilinçli bir tasarım olduğu vurgulanır. İslam alimleri evrenin yaratılışını bir anda değil kademe kademe, az önce de dediğimiz gibi tedricen, yani düzenlene düzenlene meydana getirilmiştir. 6 günde yaratılış gibi ifadeler Allah'ın her şeyi başlangıcından sonuna kadar hakim olduğunu gösterir. İslam inancında insanın yaratılışı da doğrudan Adem'in topraktan yaratılması ve onun soyundan gelen nesiller şeklinde anlatılır. Bu sebeple klasik anlayışta insanın evrimleşerek değil, ilk insan olarak yaratıldığı kabul edilir. Yahudilikte Tevrat'ta ilk kitap olan Tekvin bölümünde Allah evreni 6 günde yarattı, 7. gün dinlendi. İlk insan olarak Adem'i topraktan yarattı. Onun yalnız olmaması için Havva'yı Adem'in kaburga kemiğinden var etti. Yahudiler bu şekilde kabul ediyorlarmış. Hristiyanlıkta ise eski ahitte yaratılışı kabul eder, ancak Hristiyanlar için önemli olan nokta İsa Mesih ile ilişkili olarak yorumlanmasıdır. Başlangıçta söz vardı. Bu ibare olarak Tevrat'taki eski ahitte şu şekilde başlangıçta söz vardı deyip işte bunun İsa olduğunu kabul ederler. Her iki dinde evrenin ilahi bir düzenle insanın özel bir varlık olarak meydana geldiği vurgulanır. Ancak Yahudilikte yasalara vurgu yapılır, Hristiyanlıkta yaratılış anlatıları Mesih öğretileri ile bütünleştirilir. Yahudiler daha çok böyle kanun, kural yönüyle ele almışlar inançlarını. Hristiyanlar ise sevgi, Allah sevgiyle bu alemleri yarattı diyerek daha çok sevgi, duygu bakımından bakmışlar. Bu anlatımlar İslam'daki yaratılış süreci ile çok ortak nokta barındırır. Ancak İslam'da Allah'ın 7. gün dinlenme dedikleri, yani Yahudilerin Allah 6 günde yarattı, 7. gün dinlendi dediklerine İslam inancında böyle bir anlayış yoktur. Hatta Kur'an'da da Allah dinlenmez diye bir ayet vardır. O ayet-i kerimenin de hangisi olduğuna bakıp bir dahaki sohbetimizde onu da söylerim inşallah. Evet, inanç da bu şekilde. Herkesin tabii ki inancı kendine, fakat ben yine bu videoya girsin diye burada bir de evrim teorisindeki Big Bang olayından da biraz bahsetmek istedim. Onların nasıl bir şekilde ola geldiğini, bu alemlerin neye inandıklarını. Çünkü onlar da ateist, yani inanmasalar da onların da inandığı, belki bilime inanırlar, belki doğa olaylarına inanırlar. Sonuçta onların da inandığı bir şey var. İnançsız hiç kimse yaşayamaz çünkü.
Evrim teorisinde Big Bang evrenin başlangıcıdır ve yaklaşık 13 milyar yıl önce meydana gelmiştir. Bu olaydan sonra madde, enerji ve zamanın oluşumuyla evren genişlemeye başladı. Big Bang evrende zamanla oluşan tüm galaksilerin, yıldızların, gezegenlerin temelini oluşturdu. Yine inançlı pozitif bakış açısı ya da ateist pozitif bakış açılı olan bir grup insanlarda şu şekilde bir bakış açıları var onların da. Pozitif bakış açısı olan bazı düşünürler Big Bang teorisini ve Adem'in yaratılışını bir arada yorumlayarak yaratılışın bilimsel bir temeli olabileceğini savunur. Yani bu olaylar Adem'in yaratılışından önce ya da Adem'in halk edilişinden önce böyle bir oluşum olmuştur diye pozitif düşünürler bunu kabul etmişlerdir. Şahsi olarak bu benim görüşüme de çok uygun bir görüş. Bu da tabii ki benim yaklaşımım. Bu yaklaşım evrende var olan düzenin ve karmaşanın ilahi bir tasarım sonucu olduğunu öne sürer. Bu noktada evrimin doğal bir süreç olduğu ve Allah'ın bu süreci yönettiği düşüncesi ortaya atılabilir. Müslümanlar Big Bang'in Allah'ın yaratılış sürecinin bir parçası olabileceğini, Adem'in de bu süreçte ilahi bir müdahale ile yaratıldığını düşünebilir. Bu konuda farklı görüşler vardır. Bazısı Adem ile evrimin çelişkili olduğunu, insanın özel bir yaratılış olduğunun kabul edilmesi konusunu savunurken bir kısmı da kesinlikle bunu kabul etmez. Az önce dediğim gibi herkes düşüncesinde özgürdür. Sonuç olarak bu devrin bir tartışma alanı vardır ve bu alan oldukça geniştir. Evrim teorisi ilk basit organizmalardan daha karmaşık yaşam formlarına geçildi ki sürüngenler, kuşlar, memeliler, maymunlar, insanların maymunlarla ortak atadan geldiği düşünülse de bu düşünülen ortak ata 6-7 milyon gibi bir yılı kapsıyormuş onların dediklerine göre. Adem'in yaratılışı ise topraktan olup herhangi bir evrimsel süreçten önce ilahi bir müdahale ile meydana gelir. Bu iki bakış açısı arasındaki belirgin fark, evrim teorisi doğal süreçlere dayanırken Adem'in yaratılışı inanç temelli bir olaydır. Aradaki fark bu oluyor. Biz Adem topraktan halk edildi diyoruz. Evrim teorisini savunanlar doğal süreç içinde gerçekleştirmiştir. Ama bambaşka bir görüşte doğa da tek başına bunları yapamaz. Doğa da kendi kendini yenileyemez. Onun da kuvvetini aldığı, yönlendirildiği bir taraf var. Bir ilahi onları da var eden bir güç var diye bu şekilde de söyleyenler vardır.
Tasavvufta evrenin ve yaratılışın oluşumu konusunda derin ve sembolik bir bakış açısı vardır. Mevlana ve Muhittin İbni Arabi Hazretleri tasavvufi düşünürler, yaratılışı bir bütün olarak görür. Her şeyin Allah'tan geldiğini ve her varlığın bir amaç için yaratıldığını savunur. Ona göre insan özel bir yere sahiptir. İnsan bu evrende içsel yolculuğuyla Allah'a ulaşabilir. Mevlana evreni ilahi aşkın bir yansıması olarak değerlendirir. Yaratılış sürecinde her varlık birer aynadır. Muhittin Arabi ise varlık ve yokluk, sonsuzluk ve sınırlılık gibi kavramları inceler. O, vahdet-i vücut anlayışıyla tüm varlıkların tek bir varlıkta birleştiğini savunur. Yani evren ve Allah arasında bir ayrım yoktur. Tasavvufi bakış açısı bu süreçleri insanın kendini tanıması ve ilahi olanla birleşmesi gerektiğini vurgular. Mevlana ve Arabi gibi tasavvufi düşünürler yaratılışı ve evreni Allah'a giden yol olarak görürler. Evet, daha çok söz söylenebilir bu konuda. Yeri geldikçe de zaten söyleyeceğiz. Bundan sonraki ayetimiz 30. ayet ve artık çok özel bir yere giriyoruz. Adem'in halk edilişini, meleklerin onlara itirazını göreceğiz. Şimdi burada bu videoda oraya girersek o konuyu biraz derinlemesine incelemek istedim. İnşallah sizlerle de paylaşacağım. Bu videomuz biraz kısa olup ona daha kapsamlı bir açıklamayla tekrar başlayacağız inşallah. Sadece şunu burada hatırlatıp geçmek istiyorum. Adem'in halk edilişi ayetleri Kur'an'da 15 defa 15 yerde detaylı olarak geçmiştir. Bu neden 15 defa geçmiştir? Her geçen ayette Adem'in hangi halk ediliş bölümünden bahsedilmiştir? Bunları araştıracağım. İnşallah hepsini de sizinle paylaşmak istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videomu burada bitiriyorum. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim hepinize. Hoşça kalın.